Merhaba, Terazi ve yükselen Terazi burcu olanlar. İyisiyle ama fazla kötüsüyle koca bir yılı devirdik. Peki 2024'te sizi neler bekliyor? Gelin birlikte inceleyelim. Disiplin gezegeni Satürn sizin iş ve iş arkadaşları, gündelik hayatın koşuşturmaları ve sağlığınızı anlatan evinizden geçiyor. Ve buradan geçerken sağlık başta olmak üzere hayat konforunuzu arttıracak başka neler yapabileceğinizi Satürn'ün sert bir üslupta da olsa size işaret edeceğini söyleyebilirim. Özellikle Haziran başından Kasım ortasına kadar olan süreçte Neptün denilen hayaller gezegeniyle birlikte gerileceği için bu alanlarda yavaşlama ve duraksamalar olabilir. Yine sağlık konusunda yapmanız gerekenleri ihmal etmemenizi tavsiye ederim o dönemde. Talih gezegeni Jüpiter ise ortak gelirler, miras, cinselliğiniz, finansal krizler, ameliyatlar ve resmi işleri anlatan evinizden geçecek. Ve bu evinizde size Mayıs ayı sonuna kadar yardım etmeye devam edecek. Ve yıl ortası gibi ev değiştirerek sizi yüksek eğitim ve yurt dışı konularında etkili fırsatlar çıkarabilir karşınıza. Özellikle Mayıs ortasından Haziran ortasına kadar bu konular gayet keyifli duruyor. Ve fakat Jüpiter'in de tersi fenadır. Şans kadar şanssızlığı da büyütür. O nedenle Ağustos ayı da işin içine katarsak hemen hemen yıl sonuna kadar bana bir şey olmaz diyerek şans gerektiren eylemlere girmeyin derim size. Ve şaşırtan gezegen Uranüs ise o da Jüpiter'le birlikte ortak gelirler, miras, cinselliğimiz, finansal krizler, ameliyatlar ve resmi işleri anlatan aynı evde ilerleyecek. Mayıs ayında Uranüs sizi bu konularda olumlu yönde etkilerken Mart'ın ilk haftaları, ayrıca Haziran ve Temmuz ayının son haftalarında ise bir tek bu konularda değil, maddi manevi kazalara da açık bir hale getirebilir. Bu süreçte kontrollü olun ve donanımsız, cahilce, riskli işler yapmayın derim. Tamam, Uranüs'ün doğasında var bu insanları çarpıp şok etmek ve fakat Şubat'ın ilk haftası, Mart, Ağustos ve Kasım aylarının son haftalarında ise kriz yönetimi başta olmak üzere her alanda maddi manevi tatlı sürprizler de yaşatabilir. Bunun yanında cüce gezegen Plüton bu yılda Kova burcu ile Oğlak burcu sınırında gelgitlerine devam edecek.
Sizin aşk ve çocukları konu alan evinizden geçmekte olan bu cüce, özellikle Şubat ve Kasım aylarında savaş gezegeni Mars'la el ele tutuşup sıkıcı zamanlar geçirtebilir bize. Dikkat edin ilişkilerinize. 2024 yılını toparlarsak sevgili teraziler, bu ağır gezegenler bu yıl sizi iş arkadaşları, gündelik hayat koşturmaları, sağlığınız, hizmet alıp verdiğiniz alan, ortak gelirler, miras, cinselliğiniz, finansal <laughs> krizler, ameliyatlar ve resmi işleri anlatan konularda, ki bunlar bayağı yoğun konular ki bu noktada hareketli bir yıl geçireceksiniz diyebilirim. Tabii bu anlattıklarım çok ama çok genel bir yorum. Yani masa dört ayak üzerinde durur demek gibi. Oysa astroloji kişiye özeldir ve doğum haritanız üzerinden öngörüde bulunur. Danışmanlıklarımdan faydalanmak için aşağıdaki iletişim bilgilerinden <laughs> bana ulaşabilirsiniz. Niye parmağımı böyle yapıyorsam olsun. <laughs> Ayrıca kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sizlerle daha sık paylaşım içinde kalabilirim. Her şeyin gönlünüzce olduğu bir 2024 diliyorum. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum.